Fantastik edebiyat tutkunları için kült bir eser diyebiliriz sanıyorum Yüzüklerin Efendisi'ne. Ben de bu seriyle lise yıllarında karşılaşanlardanım. Hem bu romanla hem de bu romanın beyaz perdeye aktarılmış haliyle yazarın yarattığı o fantastik dünyada kaybolduğumu hatırlıyorum. Evet, bu macera nasıl başladı diye düşünecek olursak ilginç bir hikayeye gidersiniz. Büyük dil bilimci ve yazar Tolkien, köpeğini kaybeden oğlunu avutmak için bir masal yazmaya karar verir. Ve bu masalın adı Hobbit'tir. Sonrasında içinde yepyeni bir mitoloji oluşturmaya dair isteğini dizginleyemez Tolkien. Ve evet, fantastik edebiyatın kült eseri haline gelen o muhteşem Yüzüklerin Efendisi serisi başlamış olur. Yüzüklerin Efendisi serisine baktığınızda Hobbit'le beraber 3 kitap daha görürsünüz. Bunlar Yüzük Kardeşliği, İki Kule ve Kralın Dönüşü kitaplarıyla devam eder. Silmarillion ise yazarın öldükten sonra oğlu tarafından derlenen ve Orta Dünya'yı ve onun yaratılışını anlatan bir eser olarak karşımıza çıkar. Sanılanın aksine Tolkien sadece hayal dünyasını konuşturarak yazmaz bu seriyi. Onun beslendiği çok önemli mitolojik kaynaklar vardır. İşte bugün bu videoda gelin bu mitolojik kaynaklar neler ve Tolkien'i hangi unsurlar etkiledi bir göz atalım. Videonun başında belirttiğim Tolkien'in önemli bir dil bilimci oluşu, onun Yüzüklerin Efendisi serisini yaratırken hem filolojik unsurlardan hem de mitolojik unsurlardan rahatlıkla yararlanmasını sağlamıştır. Bu dönemde Hristiyanlık öncesinin gelenekleri ve İskandinav mitolojisinin unsurları pek çok romanda, pek çok fantastik eserde kendisine yer bulur.
Tabi Yüzüklerin Efendisi serisinde de bu etkiyi görmek mümkün. İskandinav mitolojisinin 9 dünyasından biri olan Midgard, Orta Dünya'nın oluşturulmasında belki de en önemli etkendir diyebiliriz. Yalnızca İskandinav mitolojisi değil, Tolkien'in eserlerinde yazarın çok iyi bildiği Anglo-Sakson efsanelerine de yer verilmekte. Savaşlar, silahlar, giyim, kuşam, mimari, bunların tamamı Kral Arthur'un hikayesinde göze çarpıyor. Arthur efsanesinin meşhur kılıcı Excalibur'u biz Yüzüklerin Efendisi romanında Frodo'nun taşıdığı Sting'de ya da kahraman Aragorn'un taşıdığı Andúril'de görüyoruz. Kral Arthur, Tanrı vergisi bir iyileştirme yeteneğine sahip. Büyücü Gandalf'ta da benzer özellikler mevcut. Ama Gandalf'ın daha çok yine Anglo-Sakson efsanelerinde yer alan büyücü Merlin'le ortak özellikleri olduğu söylenebilir. Eski İngilizce ile yazılmış Anglo-Sakson destanı Beowulf yine Yüzüklerin Efendisi serisine kaynaklık yapmakta. Burada Frodo'nun bir İskandinav kralının adı olarak geçmesi ilgi çekici. Frodo sözcüğünün kelime anlamı bir yüzük taşıyıcıya verilmesi bakımından önemli. Bilge kişi anlamına geliyor Frodo. Ve Karanlık Efendi Sauron'un ülkesi Mordor, eski İngilizce'de günah ya da cinayet anlamlarına gelen Mordhor sözcüğüyle eşleşiyor. Tolkien'in kullandığı çoğu cüce adı ve bunun yanında Gandalf da İskandinav mitolojisi kökenlidir. Gandalf'ın tanrı Odin'le kimi benzerlikler taşıdığı görülür. Odin de Gandalf gibi uzun sakallı, asa taşıyan yaşlı bir adam olarak anlatılır. Runik alfabeyi insanlara armağan eden kişi Orta Dünya'da Gandalf, İskandinav mitolojisinde ise Odin'dir. Her ikisi de sıradan insanların anlayamadığı görevler uğruna tek başlarına seyahat ederler. Gandalf'ın atı Shadowfax, Orta Dünya'nın en hızlı atıdır ve Odin'in 8 bacaklı Sleipnir'le kıyaslanabilir. Seride macera, serinin adından da anlaşılacağı üzere bir yüzük etrafında gelişiyor. Bu yüzüğün üzerinde kara dilde bir metin bulunmakta. Bu metinde ne yazıyor dersiniz? Şöyle yazıyor. Hepsine hükmedecek tek bir yüzük. Hepsini o bulacak. Karanlıkta bir araya getirip birbirine bağlayacak. Gölgeler içindeki Mordor diyarında.
İşte bu ifadeler Orta Dünya'da başka yüzüklerin olduğunu da göstermekte. Ama bahsi geçen bu tek yüzük, yüzüklerin efendisidir. Tılsımlı yüzükler, büyülü aynalar, kutsanmış özel güçlere sahip kılıçlar. Tüm bu nesneler dünya mitolojileri ve halk hikayelerinde karşımıza sıklıkla çıkar. Bu yüzden Tolkien'in böyle bir yüzüğün etrafında koskocaman bir seriyi şekillendirmesi doğal karşılanmalıdır. Ama bu mitolojik ögeler sadece mitoloji hikayelerinde olmak durumunda değil. 1813'te Alman yazar Friedrich Vogg'un Tılsımlı Yüzük adlı romanı Avrupa'yı ve dünyayı derinden etkilemiş ve bu dönemde onu örnek alan pek çok yazarın buna benzer eserler yazmaya çalıştığını görmekteyiz. Yüzüklerin Efendisi serisinde karşımıza çıkan elflerin İskandinav ve Kelt efsaneleri kaynaklı karakterler olduğu ortadadır. Mitlerde Alfar sözcüğüyle karşılanan elfler yüce ruhlu ve ahlaklı kimseler olarak tanımlanırlar. Efsaneler ve masallarda kullanılan ufak elflerin aksine Tolkien serisinde elfleri insan boyutunda yaratmıştır. Bunun sebebi Tolkien'in elfleri yaratırken onları muzip ve şakacı ufak periler olarak değil de insanlardan çok daha gelişmiş, üstün güzellikte ve bilgelikte bir halk olarak anlatma çabasıdır. Seride bahsedilen ve kökeni eski efsaneler ve peri masallarına uzanan diğer bir tür de cücelerdir. Kelt mitolojisinde elfler ışığın ve havanın yaratıkları, cücelerse karanlık ve yeryüzüne ait yaratıklardır. Genelde mucit ve zanaatkar bir halk olarak anılırlar. Madenlerde çalışırlar ve para gözdürler. Öne çıkan bir diğer özellikleri de savaşçılıklarıdır. Cüce figürü Volsunga ve Nibelungen destanlarına dayanır. Cüceleri yaratan Aule, demirciler tanrısı, balta kullanan Thor'la büyük benzerlikler taşır. Tolkien'in Orta Dünyası'nda bahsi geçen türlerden bir tanesi de kötü karakterli, karanlık yüzlü goblinlerdir. Goblinler kökeni Yunanca Kabolos'tan gelen bir canlıyı tarif eder. Aynı sözcük Almanca'da kobold olarak yer alır. Goblinlere Tolkien tarafından verilen bir diğer isim de orktur.
İskandinav mitolojisi kökenli canavarlar olan troller de Tolkien'in faydalandığı türlerden olmuştur. Antik çağ efsanelerinde söz edilen devlerle büyüklük, kötü yaratılış, insan yeme merakı gibi yönlerden benzerlikler gösterirler. Genelde dağlarda ve soğuk iklimlerde yaşarlar. Gün ışığına maruz kaldıklarında taşa dönüşürler. Tolkien'in Hobbit'inde böyle bir taşlaşma hikayesi anlatılmaktadır. Tolkien'in ölümsüz eseri Yüzüklerin Efendisi serisi hakkında onlarca video çekmek mümkün. Aslında YouTube'da biraz araştırsanız çok da iyi videolara rastlayabilirsiniz Yüzüklerin Efendisi ile ilgili. Murat Sönmez'in hazırladığı Orta Dünya kanalını şiddetle tavsiye ediyorum. Bizler bugün Yüzüklerin Efendisi serisine mitolojik bir gözle bakmaya çalıştık. İskandinavlar, Anglo-Saksonlar, Avrupa'nın çeşitli kültürleri acaba bu esere ne kadar etki etmişti? Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.